Sevgili dostlar, merhabalar. Ruh Doktoru kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Sevgili dostlar ve değerli danışanlarım, bugünkü video konumuzu olumlu düşünme telkinlerine ayırdık. İnşallah sizlerle bu videomuzda olumlama çalışmasını nasıl yapabiliriz ve hayatımızı nasıl olumluluklarla, yani pozitif enerjiyi hayatımıza nasıl çekeriz, kendimizi nasıl olumlayabiliriz? Hayatın bize yüklediği strese, bize yüklediği bir takım sorun ve sıkıntılara karşı olumlama telkinleri. Değerli dostlar, bunda yapmamız gereken ilk önemli şey, hayatta karşımıza ne çıkarsa çıksın olumlu düşünmeye karar vermektir. İçinde bulunduğum ruh halimi ben seçiyorum diyebilmektir. Çünkü ruh halinizi siz seçerseniz her zaman olumlama yapabilirsiniz ve karşınıza çıkacak her şeyi olumlu düşünmeye karar vermekle de kendi hayatınızı ve ruh halinizi olumlu seçmekle en ideal yolu seçmiş olursunuz. Kendi kurallarımı koyuyor ve o kurallara göre yaşıyorum diyebilmelisiniz. Duygu ve düşüncelerim günden güne güçleniyor diyebilmelisiniz. Sakin ve kontrollü tepkiler veri- veriyorum diyebilmelisiniz. Olumsuzlukları görüyor, olumlu olana odaklanıyorum. Yaşam kalitem günden güne artıyor. Kendime değer veriyorum. Seçimlerimi kendim belirliyorum. Kendi kararlarımı kendim alıyorum. Kendime değer vermeyi, sakin ve güçlü bir insan olmayı seçiyorum. İyiye ve güzele odaklanıyorum. Yaşadığım her anın tadını çıkarıyorum. Anda yaşıyorum, anda kalıyorum ve anda olumlama bir şekilde olumluluğu, bütün pozitif enerjiyi hayatıma çekiyorum. Sahip olduklarımın ve hayal ettiklerimin kıymetini biliyorum. Bunun için şükrediyorum. İnsanlarla kendine güvenen ve güçlü bir ruh haliyle iletişim kuruyorum. İnsanları içimdeki sonsuz sevginin şefkat ve merhametiyle kucaklıyorum. Düşüncelerim günden güne daha berrak ve daha yapıcı. Sağlıklı düşünüyorum. Sağlıklı yaşıyorum ve sağlıklı olmayı seçiyorum. Hayatımın tüm kontrolünü kendi elime alıyorum. Sahip olduklarım için minnet duyuyorum. Can verene ve beni bereketleyen Rabbime. Kendimle barışık yaşıyorum. Kendimi eleştirmek yerine sürekli geliştirmeyi tercih ediyorum ve geliştirmeyi seçiyorum. İşte bunları yapmakla ve böyle düşünmekle güzele ve iyiye odaklanıyorum. Hayatıma fırsatları çekiyorum. Hedeflerimi netleştiriyorum. Kendim olmaktan mutluyum ve kendimle gurur duyuyorum.
Odağımı sorunlardan çekiyorum. Sorunları kendime bir fırsata çevirmeyi biliyorum. Odağımı olumsuzluklardan çekiyorum ve kendimi, kendi sorunlarımı bana bahşedilen birer hediye olarak kabul ediyorum. Onları kendi başarım için bir basamak olarak kullanıyorum. Odağımı diğer insanlardan çekiyorum. Yani el alem ne der kaygısından çekiyorum ve kendimi bu konuda özgür bırakıyorum. Olumlu düşünüyor ve olumlu yaşıyorum. Dengeli yaşıyorum. Hayatımı bir denge terazisinde bir ahenge alıyorum. Hayatı bütün zıtlıklarıyla bir uyum ve ahenk içinde yaşıyorum. Ben özelim ve ayrıcalıklıyım. Ben herkes değilim, ben erkesim. Yani hiç kimseye benzemez olanım. Çünkü ben yaratıcının yeryüzündeki ruhuyum ve nefesiyim. Kendimi muhteşem bir hayata layık görüyorum. Hayatımı tam istediğim gibi yaşamaya adıyorum. Yaşamım, yaşamın bana sunduğu güzellikleri ile karşılıyor ve onları olduğu gibi kabul ediyorum. Duygularımı bu konuda özgür bırakıyorum. Yakınmak yerine, isyan etmek yerine başıma her ne gelirse gelsin şükretmeyi seçiyorum ve tercih ediyorum. Yaşadıklarımdan ders çıkarmayı seçiyorum. Olumlu düşünmek benim büyümemi ve büyülü yaşamamın yaşamama vesile oluyor. Olumlu düşünmenin büyüsünü yaşıyorum. Değerli dostlar, olumlu düşünmek bir sır ve bir büyüdür. Önemli olan insanın bu olumlu düşünme büyüsünü kendi hayatına çekebilmesidir. Olumlu düşüncelerimle insanların dünyasına ışık oluyorum. Enerjimle hem onları ısıyorum hem de ışıklandırıyorum. Olumlu düşündükçe sevginin benimle birlikte evrene yayıldığını, evrenden aldığımı yine evrene sevgiyle verdiğimi biliyorum. Olumlu düşündükçe fırsatların benimle olduğunu biliyorum. Olumlu düşündükçe yaşamın benden yana olduğunu, anın bana fırsatlarla sırrı getirdiğini biliyorum. Yaptığım her seçimden sadece kendim, kendimi sorumlu tutuyorum. Başka hiç kimseyi sorumlu tutmuyorum. Sorumluluklarımın sonuçlarını kabul ediyorum. Doğrusuyla eğrisiyle, yanlışıyla hatasıyla hayat benimdir ve yaşadığım her şeyi kendim kabul ediyorum. Ben pozitif yaşamayı seçiyorum. Yaşamayı seviyorum. Yaşamıma sahip çıkıyorum.
Yaşamımın değerini biliyorum. Yaşamımı güzelliklerle donatıyorum. Etrafıma e, pozitif bir enerji yayıyorum. Evrenden aldığım pozitif enerjiyi etrafıma pozitif bir enerji halkası olarak yayıyorum. Ne yaşarsam yaşayayım içinden güçlü çıkmayı başarıyorum. Yaşadığım olumsuzlukları kendime bir fırsat basamağı olarak kullanıyorum. İnsanları değiştirmekten vazgeçiyorum ve değişimin benimle birlikte olduğuna inanıyorum. Bunun için kendimi geliştirerek değiştirmeyi tercih ediyorum. Olumlu düşünüyor ve olumlu düşünmenin bana kattığı güzellikleri sevgi ile kabul ediyor ve yaşıyorum diyebilmeli insan. Olumsuz düşünceler aklıma geldiği anda dik duruyor, derin bir nefes alıyor ve hayallerime yeniden kaldığım yerden odaklanıyorum. Odağımı geleceğime çeviriyorum. Güzel düşünerek her zorluğun içinde olan fırsatı görmeye çalışıyorum. Hani Rabbin söylediği gibi yüce kitabında her zorluktan sonra bir kolaylık vardır. İşte önemli olan o zorluk fırsatına karşı şükredip onu kendimize bir fırsat basamağı haline getirebilmektir. Onun, ondan dolayı Rabbimiz her zorluktan sonra bir kolaylığı müjdeliyorsa o halde biz de bu müjde üzere yaşamımızı dizayn edeceğiz. Sorunlara değil çözümlere odaklanıyorum. Her yeni güne mutlulukla uyanıyorum. Geçmişimi ve geçmişimdeki kendimi tamamen bağışlıyorum. Kendimi bu konuda özgür bırakıyorum. Potansiyelime güveniyorum ve onu ortaya çıkarmayı tercih ediyorum. Daima olumlu düşünüyorum. Her zaman olumlu yaşıyorum. Olumlu insanları hayatıma çekiyor ve hayatın tadını an be an çıkarıyorum. Hayatı dolu dolu yaşıyorum diye bildiğiniz anda değerli dostlar, işte bu olumlamayla kendinizi şifalandırmış olursunuz. Eğer bu konuda başarılı olamıyorsanız bilinçaltınızda aşamadığınız sorunlar vardır. Bilinçaltı temizliği için dilerseniz bu konuda bizlere başvuruda bulunabilirsiniz ve Access Bars masajı ile sizleri bilinçaltı kirliliğinden temizleyerek sizlerin de olumlu düşünme ve olumlamalarla hayatınızı yeniden sil başta dizayn etmenize yardımcı olmak için bu videoları sizlerle paylaşıyoruz. Sizler de bu videolarımızı beğeniyorsanız sizler de paylaşınız. Daha çok insanın ruhuna dokunmak dileğiyle bir başka video konusunda buluşana dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili dostlar.